Ve arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, kankam soru şu. İzmir'i bana üç kelimeyle anlat. Sadece üç kelime.
Popülerlik, farkındalık, bir de çok deniz var, deniz.
Demek popülerlik, farkındalık ve deniz. Senin üçlün bu.
Aynen benim için.
Tamamdır o zaman. Ee, şimdilik kapatıyorum. Bir sonraki insanda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ve arkadaşlar bir kişiden daha soruyorum. Ee, İzmir'i bana üç kelimeyle anlatır mısın?
Ee, özgürlük, like, yani, e, rakı ve sahil.
Bu üçü. Özgürlük, rakı ve sahil.
Evet, aklımdan geliyor.
Tamamdır. Ve arkadaşlar bir kişiden daha soruyorum. Kanka, İzmir'i bana üç kelimeyle anlatır mısın?
Ee, kötü kokusu, eğlencesi ve eğitimi.
Kötü koku, eğlence, eğitim.
Evet. Dört kelime oldu ama olsun.
Tamamdır. Tamamdır. Ve arkadaşlar bir kişiden daha soruyorum. İzmir'i bana üç kelimeyle anlat.
Vapur, deniz, insanı.
Vapur, deniz ve insan. Bu arada arkadaşımız R'leri söyleyemiyor.
Aynen.
<laughs> Ama aldırmayın.
Evet.
Ee, böyle. O zaman bir dahaki konuşmalarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bir kişiden daha soruyorum. İzmir'i bana üç kelimeyle anlat.
Eğlence, deniz, gürültü.
Eğlence, deniz, gürültü. Bu kadar. Tamamdır. Arkadaşlar bir kişiden daha soruyorum. Kanka bana İzmir'i üç kelimeyle anlat.
Yağmur, rüzgar, çarpı kentleşme.
Yağmur, rüzgar, çarpık kentleşme.
Yemeği içiyorum.
Tamamdır arkadaş gitti. Ve arkadaşlar yanımda şu anda bir çiftimiz daha var. Ee, soruyorum. Bana İzmir'i üç kelimeyle anlatır mısın?
Pis koku, trafik, üniversite.
Pis koku, trafik. Pis koku, trafik, üniversite. Kankam peki sen?
Merhaba öncelikle. Ben de İzmir'i şu şekilde üç kelimeyle anlatayım. Milli mücadele, pis koku, ben de üniversite diyorum.
Tamamdır. Mükemmelsiniz. Ee, şimdi kapatıyorum. Birazdan görüşmek üzere. Ve arkadaşlar şu anda yanımda iki kişi daha var. İzmir'i bana üç kelimeyle anlatır mısın?
Akademi, deniz, sosyallik.
Akademi, deniz, sosyallik. Ee, senden de soralım.
Deniz, okul, e, eğlence.
Deniz, okul, eğlence. Tamamdır. Teşekkürler. Ee, şey söyleyebilir miyiz? Bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı <laughs> ve, ve kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bizi izlemeyi. Özür dilerim. Evet. Abone olun.
Tamamdır. Sen bir şey söylemek ister misin? Tamamdır. Kapatıyorum şimdi o zaman.
Ve arkadaşlar şu anda yanımda bir çiftimiz daha var. Onlardan soruyorum. Arkadaşlar, İzmir'i bana üç kelimeyle anlatır mısınız? İlk önce siz cevaplayın.
Ee, benim İzmir denince aklıma gelen e, ilk koku geliyor. E, so- bu sorun hala çözülmedi. Bir an önce çözülmesini istiyorum.
Koku.
E, ve deniz geliyor ve bomba.
Deniz. Koku, deniz, bomba. Sizin cevabınız bu.
Evet. Evet.
Teşekkürler cevabınız için.
Rica ederim.
Ee, sizden öğrenelim.
Benim de Çiğdem, e, bomba ve deniz geliyor. Foça özellikle.
Çiğ, Çiğdem, Foça, bomba ve deniz.
Evet.
Çiğdem'in ne olduğunu bilemedim ben.
Çekirdek.
Çekirdek.
Ha, çekirdek, tamamdır. Ve arkadaşlar o zaman ne söylüyoruz? Ee, kanalımıza abone olmayı, bizi izlemeyi, like atmayı unutmayın.
Unutmayalım.
Çünkü biz sizin içinizden birisiyiz ve yepyeni mükemmel videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz.
Görüşmek üzere.
Ee, görüşmek üzere. Şimdilik kapatıyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ve arkadaşlar şu anda üç kişiden daha soruyorum. Arkadaşlar, İzmir'i bize üç kelimeyle anlatır mısınız?
Kemal Paşa.
Senin.
Anla.
Söylesene.
Ben yürüyordum sen.
Ve arkadaşlar üç kişiden daha soruyorum. Arkadaşlar, İzmir'i bize üç kelimeyle anlatır mısınız?
Aga da gülüyor.
Sizden alayım ilk önce cevabı.
Ee, ilk aklıma gelen Kemal Paşa. Yaşadığım yer.
Kemal Paşa. Tamamdır. Sizde? Buca. Sizde?
Benim için bir memlekettir Bornova.
Bornova. Demek e, Boyoz söyledin değil mi?
Vazgeçilmez.
Yok, Kemal Paşa.
Kemal Paşa.
Kemal
<laughs> Kemal Paşa, Buca ve Bornova.
Buca. Buca tektir.
Yani böyle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Forza Buca.
Çünkü biz sizin içinizden birisiyiz. Öyle mi?
Aynen öyle.
Öyledir.
Aynen öyle. Öyle şu anda ben buranın bir
Ee, bir daha
Öyle hissediyorum.
yurdu olarak hissediyorum.
aynen. Ee, bir sonraki yepyeni ve birbirinden iyi olan içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağ olun, iyi bakın kendinize. Ve arkadaşlar şu anda bir çiftimizden daha soruyorum. Arkadaşlar, İzmir'i bize üç kelimeyle anlatır mısınız?
Huzur.
Eğlence.
Huzur, eğlence, üçüncü
Gün batımı.
Gün batımı.
ve gün batımı. Arkadaşlar e, sağ olun, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
E, mükemmel bir çiftsiniz. Size iyi hayat diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Çünkü biz sizin içinizden birisiyiz. Sağ olun, teşekkürler. Kapatabilirsiniz. Arkadaşlar merhaba. Bir kişiden daha soruyoruz. Merhaba. İzmir'i bana üç kelimeyle, bize üç kelimeyle anlatır mısın?
Deniz, Ege Üniversitesi ve Çeşme.
Deniz, Ege Üniversitesi ve Çeşme.
Ege Üniversitesi ve
İyi, güzel cevaptı bence. Ee, bu arada bölümün ne?
Konservatuvar.
Konservatuvar arkadaşlar. Kaçıncı sınıfsın?
İkinci sınıf.
İyi. O zaman kapatabiliriz.
Ve arkadaşlar son iki kişiden daha soruyorum. Arkadaşlarımız bu arada Kazakistan'dan gelmişler.
Evet.
Almatı şehri.
Evet. Alman.
İkiniz de Almatı'dan geliyorsunuz. Ee, bir onlara da soralım dedik. Arkadaşlar İzmir'i bize üç kelimeyle anlatır mısınız?
Hmm.
İlk önce siz söyleyin.
Ee, ve tamam.
Çay, kahve, çay, kahve, konak. Değil mi? Sizden?
Ben deniz, vapur ve İzmir bombası.
Deniz, vapur, deniz, vapur ve İzmir bombası. Böyle arkadaşlar, ee, videoyu bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı söyleyebiliyor musunuz siz?
Nasıl?
Ee, söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı, bizi izlemeyi
olmayı, bizi izlemeyi ve like atmayı unutmayın.
ve like atmayı unutmayın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.